Yine polen gelişi on Kasım'da ve yine yanında bir sarıca arı gördüğünüz üzere. Arımız bugün de çalışmaya başladı. Saat şu anda on bir civarı Giresun'da. Sahil kesimindeyiz. Her zaman belirttiğim gibi. Ee, şu anda dışarıdaki besinleri temizliyorlar. Az önce ben buraya birazcık birkaç damla pudra şekeri döktüm. Onları temizliyorlar. Ve gördüğünüz gibi sarıcaya da geçit vermiyorlar. Çok güzel bir örneği şu anda. Ya gerçekten ders gibi. Bu bir ders gibi. Burada hem kendilerini temizliyorlar, hem kovanın önünü temizliyorlar. Hem gelen dışarıdan polen getiren arıları görüyorsunuz, tarlacı arıları. Kıyasıya bir mücadele, bir kovalamaca içeride. Yani hayran olmamak, bu arkadaşlara hayran olmamak elde değil. Şöyle biraz izletmek istiyorum yine size. Her zaman olduğu gibi. Bu da yeni bir etkinliğimiz oldu. İşimizi bitirdik, bakımımızı yaptık. Kendini temizleyen bir arıyla karşınızdayız şu anda. Polen getiriyor hemen bir tanesi içeriye. Güzel de bir geliş var. Yani fikir alışverişi yapıyorlar gördüğünüz gibi. Birbirlerini temizliyorlar. <laughs> İşin şakası bir yana. Ee, muazzam bir olay. İnsanoğlunun dünyada karşılaşabileceği en güzel olaylardan birisi ama bu genç arkadaşlar biraz kapıyı zayıf bırakıyorlar. Yani biraz daha dikkat etmeleri lazım kapıya. Şu mücadeleye bakın. Ben susuyorum artık, biraz video konuşsun. Güvenlik yerinde. Güvenlik bekliyor. Güvenlik kapıyı bekliyor. Uçuş tahtasına gelen yorgun tarlacılar yavaş yavaş içeriye giriş yapıyorlar ve şu anda biraz giriş de yoğunluk olmaya başladı. Nasıl getiriyorlar görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Rabbimin bir mucizesi, şu işlerle ilgilenen insanları üzmeyin arkadaşlar. Arıcılarınızı üzmeyin, arıcıları küstürmeyin sevgili arkadaşlar. Emek budur. Emek arıcının emeğinden ziyade aslında bu minik arkadaşlarımızın, bu böceklerin emeği.
Onların emeğini bir şekilde sadece yönlendirerek, bazen çok büyük zorluklardan geçerek, ki bu arkadaşlarımızın da hırçınlıkları oluyor. O hırçınlıklara katlanarak, bazen acillik olarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. En azından kendi besinimizi çıkarıyoruz. Büyük arıcılık yapanlar mallarını pazarlamak istiyorlar. Emeklerinin karşılığını almak istiyorlar. Allah her birinin, her birimizin yolunu açık etsin, emeklerini zayi etmesin. Her birinizi de güzel insanlarla buluştursun. Bugünlük videoya son vermek istiyorum artık bu güzel görüntülerle. Hoşça kalın arkadaşlar.